Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşım bugün yok. Tek kasılacağız arkadaşlar. Hadi oyuna başlayalım. Bunu görmeyin. Oyunumuz açılıyor. Evet, oyunumuza başladık. Bir çıkarttım, bir de bul çıkarttım. Dynamike açılıyor. Evet, Dynamike 40 kredi, 430 gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben buraya tıklamadım, nasıl oldu? Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Evet. Bir çok iyi. Ben bir ile bayağı iyi oynuyorum. Tamam. Ha. Attım. Bir tane daha attım. Ha, bir tane daha. Otomatik atacağım. Otomatik. Oto. Sallayacağım bitsin. Umurumda değil artık. Tamam. Tamam, sakin. Sakin ol Colt. Sakin ol Colt. Aa, Frank hadi. Frank'e bu vuracak, bu vuracak Frank'e. Bu vuracak Frank'e. Vurma Frank'e. Az kalsın Frank'e. 5. Oha, 8 yükümüz oldu lan ya. Helal olsun, 10 yükümüz oldu. Adam 5 yüklü ya da 6 yüklü, bize 2 tane yük çıkıyor. 4 yüklü müydü? 4'ü 2'ye böl. 2 kere 2 4. 2 artı 2 4. Bu arada 4 ile 4'ün çok uğurlu bir <laughs> 4'ün çok garip bir rakam olduğu buradan belli abi. 4'ü 2, 4'ü 2'ye böl 2. 2 kere, pardon. 2 kere 2 4. 2 artı 2 4. Ya bunu toplama işlemi kafasında yapsanız bile doğru cevap verirsin. 2 kere 2 4. Öğretmen sorarsa ne diyeceğinizi bilmem. Ha, bölme işlemine geçeceğiz. Bölme işlemine geçeceğiz. Bilmiyorum kardeş. Bölme işlemini zaten biz biliyoruz. 4. sınıfa geçeceğiz 5 ay sonra. 15 tatile falan az kaldı. 15 tatile bayağı iyi bir şey olacak. Bu arada gördünüz 15 tane kazanma serisi yaptım. Takım oyunlarına girmiyorum çünkü takım oyunlarında kesinlikle bir kişi AFK çıkıyor. Arkadaşımla girdim.
Oynamıyorsun. Ya git de yük kas. Geri zekalı. Al şunu. Senin kafana tüküreyim. Ya lan neden bu kadar salak birisi geldi ya? Tamam al şunu. Lan alamıyor. Lan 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 lan. Ana. Bu alamaz bunu ya. Ana aldı lan. Bir tane daha Enz var da kesin yenilecek bu, salak salak oynuyor. Yenilirsen çok mutlu olurum. Yenilirsen çok sinirlenirim daha doğrusu. Gazın içine kendini neden atıyorsun? Sen bak sen salaksın abi. Benim takım arkadaşım neden Emz ya? Allah seni kahretsin be çocuk. Oynayamadım ki, ben saldırıyorum, kendisi önüme ya diyeceğim böyle işini merak. Anlamıyorum abi bak. Ya toksit dedik tam da üstüne geldi ha. Tam üstüne bastılar. Toksit oyuncu görmek istemiyorum bir daha. Birinci Brawl Stars oynayışım yani 10.000 kupalı hesabımda çok toksitlik yaptılar. Kupam 10.000 11.000'e çıkacağım. 10.000'e geri geliyor. 11.000'e bir gıdam kaldı abi. Edgar'ı 15 seviyeden 20 seviye yap. 15 rütbeden 20 rütbeye çıkaracağım. Sinirimi bozdular ya. Benim Rosam vardı en güçlüsü. Edgar'ı zaten saymıyorum. Edgar toksit bir karakter. Toksitler sırasında birinci. Kendisi. Abi çıkacak yer yok. O yükü ben alayım. Allah seni kahretsin. Biraz da aklınız olsun. Ne oldu? Ana Nita'nın ayısı öldürdü herhalde. Bu ayı attı. Herhalde Frank de ayıyı öldü. Çünkü orada başka bir şimdi Nita falan yoktu. İkisini aynı anda mı öldüremezsin? Anlamadım ki abi. Orada benim <laughs> anlamadığım bir şey var ama siz anlarsınız. Evet. Devam edelim. Kendime harita yaptım arkadaşlar. Sizler de grubuma gelirsiniz. Yani hayır, ben başkan değilim. Katıldım. Yani buraya katılırsanız sizleri de videoya alırım. Çok güzel. Sesi açacağım birazdan. Oyunda şu an ya da açayım. Evet.
Öldüremedim. Böyle yeter arkadaşlar. Çok şey oluyor o zaman, kulağım hasar alıyor. Aa, Rosa. Kadın sen gel. Zaten kadın. Yakından daha çok vuruyordu birinin ultisi herhalde. Colt. Kafana... Neyse boş verin gitsin arkadaşlar. Colt eğer ki öyle bir şey yaparsan bak çok sinirlenirim. Geldim arkadaşlar. Colt. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Yok ya, yok ya, yok ya, yok ya. Kupa kaybetmeye başladım lan. Video bana şanssız getirdi herhalde. Şanssızlık. Barley'le soygun çok iyi oynanır. Ne yapsam? Sıcak bölge diye oynanıyor. Bölgeye girenlere direkt Barley üstten atıyor ya. O güzel işte. O en iyi özelliklerinden birisi. Barley. Arkadaşlar ekranı ayarlayamıyorum ya. Heh, oldu. Evet. O ne güzel haritaymış lan bu. Harita yap da buruna gelmiyor yalnız. Harita oluşturucu denen yerde bunlar gel. Bu arada arkadaşlar arkadaşım gelmiş sanırım. Sakin. Bizim takım 24 yapmış. Zaten bizim takım dursun oğlum. Ben oraya gelmeyeceğim. Ben savaş peşindeyim. Yıldız oyuncu olma peşindeyim. <laughs> Yok canım tabii ki. Bir tanesi kayboldu bu arada herhalde. Onu da mı öldürdünüz? Takımda Penny. Neydi lan? Shelly miydi o gördüm? Yok. Bea ve Barley var. Ha, Dynamite. Ya tövbe estağfurullah. Uydurma be. Bu arada buradaki Emz bir işe yaramıyor herhalde. Ha, işe yarıyordu azıcık. <laughs> Birisinde Emz oldu. Evet arkadaşlar, arkadaşım geldi.
İnşallah arkadaşımdır. Takımda olmayan oyuncular. Abi kim beni izliyordu? Harita kendi yaptığı haritada tek hesaplaşma haritasında oynuyor herhalde. Ama oyna. 10 dakikalık atmıştım arkadaşlar. Bu da 10 dakika olursa inşallah atacağım. iPhone daha iyi çalışıyor yani. Gerçek hayatta belki Brawl Stars videosu da atarım. Karakterler zaten açıklamada belirlenecek. Karakterler olacak. Belki karakterin dış görünüşünü yapamayacağım zaten. Onu benden istemeyin. Onlar kostümünü alamam bir video için. Sen hepsini alsam 1 milyon dolar, dolar ne lan? 10 bin dolar falan tutar. Ya ciddi söylüyorum oğlum. Bir tane kostüm almayacağız sadece. Bütün karakterlerin kostümünü almak zorunda. Bir de onları giy çık giy çık. Ben kesmeyi bilmiyorum. Videonun yarısında kes giy, tamam anlarım. Gerçek hayatta Brawl Stars videosu çekeceğim ama bugün başım döndüğü için yapmayacağım. Sonra çekerim. Şu an kısa videolarla uğraşıyorum. O kadar gerçek hayatta yani çok çılgın ve uzun bir video çekemem. Aslında zaten Brawl Stars'ı sevdiyseniz ben de çekerim arkadaşlar. O iş bana düşer. Evet. Kazandım. Vallahi 9 rütbe oldu. Aynen, tekrar oynarsam kupayı saymaz herhalde. Öyle biliyorum ben. Evet, yorumlarda yazar mısınız? Tekrar oynaya basınca o kupayı saymıyorlar değil mi? Tam ekran yaptım arkadaşlar. He he, tam ekran yaptın. He he, bak ekran sallanıyor. He. <clears throat> O iş bizde, siz burayı koruyun. Aa. Ben ilk defa bu kadar güçlü ekip geldi ha. Toon. Toon neydi lan, çizgi film mi? Ha, çizgi filmdi Toon.
Read film değil. Çizgi film read yazmak demek miydi? Okumak demek. Unuttum lan. Study ile read'ı karıştırıyorum ben ya. Study neydi abi? İngilizce dersim en iyi olanları. Study'yi unuttum lan. <laughs> Türkçesini öğretme zaten. Study okumak mıydı? Read yazmak demekti. Yanlış biliyorsam siz bana söyler misiniz? Ben unuttum artık. Hafızama bir şeyler kazanıyor. Öğretmen bize öğretiyor zaten. Ondan sonra geri unutuyorum. Çünkü hafızama yeni şeyler yükleniyor. Hafızamızın da bir sınırı var abi. Çok şeyi unutmadım. Yapın dediğimde yapıyoruz zaten. Zaten herhalde ara tatilde bize bayağı bir şey yaptılar. Ama ara tatilde çantayla geleceğim. Çünkü bir gün nasıl olsa olduysa bilmiyorum ama herkes çanta getirmiş, ben getirmiyorum, herkes bana bakıyor. Ya ne olmuş lan? O sırada sınıfa bir kişi çanta getirmemiştir ve sana bakıyorlar. O sırada arkadan çıkan ses. Dıt dırı dıt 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 dır. Dıt dırı dıt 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 dır. Dır dıt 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 dır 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 dır. Dır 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 dır. Gelsinler lan, sizden mi korkacağım abi? Lan oğlum Barley nereye ateş ediyor lan? <coughs> 13'ün 13:50 dakika oldu arkadaşlar. Ben bazı şeyleri yanlış okuyorum oğlum ya. At bakayım. Salladım attım var ya. Aha bak şöyle. Bak şöyle atıyoruz. Şöyle yandan geliyor, düz atıyoruz. Aha. Şundan bas. Şundan şundan şu. Helal olsun bana. Çekil sulu. Hadi bakalım. Öğretmen bir şey söyledi. Bilekten kuvvet doğar dedi. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani nesi olmuştu onu unuttum ya. O da olur dedi. Biraz daha yaklaştın dedi yani. Ben yaklaştıysam ittir de geleyim oraya. Bip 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 bip. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz bu, daha yeni geldi. Oha, bu ne kadar değişmiş. Ben dikkat etmiyorum, direkt savaşa giriyorum zaten.
Şaka mı bu? Tövbe bismillah, senin orana neden bıçak sokmuşlar abi? Kalbini bıçaklamışlar adamın. Ya bu garip bak. Bunun arkasındaki testereler ne alaka? O testere mi bıçak mı ne? Bunu amma değiştirmişler ha. Bayağı şey eklemişler oyuna. Shelly'nin ayakkabıları şeydi. Ha, Shelly'nin botu mu vardı? Ayakkabı yapmışlar şu. <coughs> Bu kostüm değişmedi zaten. Şu. Oha bu ne abi? Çok değişti. Ben alışamam buna bu arada. Brawl Stars bayağı değişmiş abi. Evet. Dynamike açamadım bir türlü ya. Dynamike'ı açarsam bayağı bir oynarım zaten. Dynamike'ı değiştirme imkanım var. Ay. Neyse. Bizim kulübümüze katılmayanlar da burada. Mesela Mehmet 6003 olmuş. Güç ligi seviyesi mi? Güç ligini bir daha oynamam. 4500 mü? İyi ki yaklaşmamışım var ya güç ligiye. Güç ligini hiç sevmiyorum. En toksik şey. Ya birisini kaptan seçiyor herhalde. O karakteri yasaklıyor ya. Ya herkes bir karakter yasaklıyor. O ben ne güç ligini unuttum onu oynamıyorum diyorum işte. Ne oldu? Arka plan değişmiyor değil mi? Eski oyunlarda değişiyor. Çakma oyunlarda değişiyor. Savaş günlüğümüze bakalım. Page sıra. Page. Arkadaşlar girdiğim bütün savaşları kazandım diyemem ama. Evet arkadaşlar, kendi haritamı göstereyim size. Evet, çiftler diye bir harita yaptım. Çift hesaplaşma. Oha, bunun hiper şarjı mı var? <laughs> Deneriz oğlum. Bunun hiper şarjı varmış. Hiper şarjı bilmiyorum ama Pearl geldiğinde ilk önce Pearl yapıldı herhalde. Pearl gelince hiper şarjlar da geldi. Güzel bir özellik. Hiper şarjı seviyorum ya. Karakterleri delirtiyor adam. Ha, diyelim ki bunun hiper şarjı bayağı güçlü. Ortalığı şey yapar. Shelly'ninkini bilmeyenler varsa Shelly'de normal yine. Sadece yanıyor yani, bu kadar. Evet, oynayalım arkadaşlar. Kendi haritam.
Saçma yaptım biraz. İlk önce güzel gidiyordu zaten. Bu kadar büyük bir haritayı nasıl kısa sürede yaptım siz taktikler var zaten. Üstte gözüküyor. Çift, yansıma falan. Her yer. Allah kahretsin, ben neden buradan gittim ya? Bak bak. Ha, bot hakikaten bot. Gerçek oyuncular yok ya. <laughs> Ana adamlar yük topluyor. Canım çekti. Lan. Allah kahretsin seni, hiper şarjımı dolduruyordum ya. Ve kaybettik. Devam. Frank'i yasaklıyorum. Frank sevmiyorum. Frank yasaklayacağım aslında. Frank keşke seçmedi. Ha, Frank seçmediler de. Şu ikisinden korkuyorum ya. Crow ile Buzz mı? Ha, onlardan korkuyorum işte. Herkes geldi buraya. Ben bunu alırım zaten. Sorun yok bunda da. Seni. Biraz taktik yapmak gerekiyor. Direkt biz de bot gibi dalıyoruz abi ama. Ölmemiz sorun yok ya. Dynamike fırlama Dynamike. Ha, iki yüküm oldu benim de sonunda. Gelsin zaten, ben bunun kafasına şöyle sıkarım. Kork. O yüklerin hep adam 18 yükü oyunu bitirdi lan. Rekor kırdı 18 yük. Boss'u kendi böyle yeneldi zaten. Hiper şarjını kullanamadım ki abi, bunu kullandırtmıyorlar. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyuncuları azaltıyoruz. 6 oyuncuyla geleceğim. Çok oyuncuyla girdim mi arada toksitler oluşuyor. A. Eş. Eş sorun bu arada. <clears throat> Yana gir. Büyükler benim. Ananı. Lan adamlar 7 yük toplamış. Gel. Gel. Girdi. Yeter. Yine hiper şarjı kullanamadım. Neyse arkadaşlar, o sırada ben de videoyu bitireyim. 21 dakika olmuş be. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.